Eril Disil Kavuşum Tarot sayfasına hoş geldiniz. Bir e, takipçimizin tekrar barışacak mıyız sorusuna yanıt arayacağız. Dilerseniz siz de sorularınızı yorumlara yazarak daha sonraki videolardan takip edebilirsiniz. Evet, başlayalım. Şimdi bu e, kadersel bir süreçte oluşmuş bir durum. Ailesel etkenler var. Daha çok baba figürüne benziyor. E, ama aileyle e, sizin aranızda biraz evet kalma şeysi olmuş, e, kararsız bir zamanda ve şu anda e, birazcık bazı şeyleri görmezden geliyor. Ama evet, değişme kararı olduğunu görüyorum. Çünkü bir dünya kurma isteği var. Yani yeni bir dünyaya adım atma isteği var. E, bu isteğinden kaynaklı hem kaybetme korkusu yaşıyor, hem de tekrar bir barışma için adım atma söz konusu var ama duygularında çok acemi. Kafası çok karışık çıkmış. Sanki böyle size karşı tamamen vazgeçtim, bitti gitti tarzında takılmış ama pek de o tarzda bir ayrılık olmamış. Çünkü üzgün bir şekilde ayrılmış olarak görünüyor. Ve evet, bu ayrılığın arkasına çok pişman olmuş. Pişmanlığı söz konusu. Yani geceleri aklına takılıyor desek yeridir. Ee, şu anda da her şeye küsmüş bir durumda. Bakalım başka neler söylüyor kartlarımız. Şu anda herhangi bir beklenti içinde kesinlikle olmayın. Çünkü çok fazla beklentiler e, ayrılığa sebep olmuş. Belki de hani karşılayıp karşılayamayacağından dolayı da şüpheye düşmüş olabilir. Ama yine de güzel kelimesi sizinle anlamlıymış. Yani sizin karşı tarafın hayatında ne gibi güzellikler kattığınızın ya da yarattığınızın farkında diyebilirim. Evet, geçmişteki mutluluğa e, kendini kaptırmış vaziyette görünüyor. Evet, bu kartlarımızın da sonunda bir barışma gelir diyor. Şifa olsun.